Verilenlere göre alfa kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi buradaki şekil ilk şekilde buradan makasla kesilmiş. Kesilmiş ve şunlar birbirine eşit olacak şekilde kesilmiştir. Neden eşit? Çünkü DL uzunluğu KC uzunluğuna eşitse ve buradaki parça da buraya eşitse tam biz buradan ortadan çizdiğimizde dik olarak parçalayacak. Yani bunlara paralel çizdiğinizi düşünün. Bu parçayla bu parçanın eşit olması gerekiyor. Yani şuradaki parçalar eşit. O zaman burada bir ikizkenar üçgen vardır. İkizkenar üçgenin tepe açısı 52 derece ise 180'den 52'yi çıkartırsam 128, 2'ye böldüğüm zaman 64 buraya, 64 de buraya gelecek. Z kuralından 64 buraya gelmek zorunda. Aynı şekilde bu tarafta 64 olacak. O zaman ikinci şekle geçtiğimizde buradaki açımız 64 derece. Buradaki açımız da 64 derece. Bu parça, bakın buradaki parça bununla aynı olduğu için buradaki uzunlukla buradaki uzunluk birbirine eşit. Bu durumda 18 ise bu aradaki açımız da 18 derecedir. İkizkenar üçgende taban açıları 18, 18, 36 ise geriye 180'den çıkartırsak 144 derecelik bir açı kalacaktır. Şimdi 64, 64, 128. 128, 144 daha kaç yaptı? 2, 272 yapar. 272 oldu. 272'yi 360'tan çıkartırsanız, çünkü tamamı tam açıdır. Çıkartırsanız 88 derecelik bir açı kalacak. Tabii ki buradaki parça da şununla aynı. O zaman bunlar da birbirine eşit. Burada da alfa var. 2 alfanın değeri de artık arkadaşlar 92'ye eşit olacak. Çünkü 88 ile 2 alfanın toplamı 180 derece olacak. Buradan da alfa 46 derece olarak bulunacak arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olur. Verilenlere göre alan KDE'nin alan KLM'ye oranı nedir diye soruyor. Arkadaşlar birinci şekilde eşkenar üçgen, ikinci şekildeki ortadaki de eşkenar üçgen. Şimdi eşkenar üçgen olduğuna göre şuralar 60, 60, 60 olacak. Dik geldiği için 30, 30 bölecektir. Evet, bu durumda şuradaki açımız 30 derece, buradaki açımız 30 derece olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü DL uzunluğunun KL uzunluğuna KE'ye eşit olduğu söylenmiş. Burası 30 derece. Buradan baktığımızda 30'un karşısına x demiş olursak 90'ın karşısı buraya 2x dememiz lazım. Buraya da x kök 3 dememiz gerekiyor. Şu aradaki açı da 60 derece. Buradaki açı da 60 derece. O zaman şöyle bir üçgenimiz oluşuyor arkadaşlar burada. Şu D'den gelen parça, E'ye kadar giden parça şu şekilde geldi. Üçgenimizin bir tanesi bu. Şuradaki K açısı burası. D, K, E üçgeni burada geldi. Buradaki açıya baktığımızda 60, 60, 120, 30 da burada var. 150 derece arkadaşlar. Şimdi bir kenarına x dersek buradaki kenar diğer kenarı da şuraya x dediğimiz için buradaki uzunluk x kök 3 olacak. Burası x kök 3 kadar geldi. Ortadaki eşkenar üçgenin bir kenarı 2x olduğu için bunun da alanını rahatlıkla bulabiliriz. Peki buradan alanı bulmak istesek, birinci üçgenin alanını bulmak istesek 1 bölü 2 çarpı x çarpı x kök 3 çarpı sinüs 150. Sinüs 150 sinüs 30'a eşittir. Sin 150 eşittir sinüs 30'a. O da 1 bölü 2'ye eşittir. Çarpı 1 bölü 2 dememiz yeterli olacak arkadaşlar. Diğer üçgen de şu şekilde. İster bunu da sinüsten bulun, isterseniz eşkenar üçgen olduğu için 2x'in karesi çarpı kök 3 bölü 4 şeklinde bulmanız da yeterli olacaktır arkadaşlar. Buradan işlemlerimize bakarsak x kare kök 3 bölü 4 geldi. X kare kök 3 bölü 4 geldi. Buradan da 4x kare 4x kare kök 3 bölü 4 geldi. Buradan kök 3 bölü 4'ler birbirini götürsün. X kareler birbirini götürsün. 1 bölü 4 sonuç olarak gelecektir. Cevabımız burada D şıkkı olur. Verilenlere göre B bölü A artı C oranı nedir diye soruyor. Arkadaşlar BH uzunluğuna A demiş. Buraya A. HD uzunluğuna B demiş. Şuradaki DC uzunluğuna da C demiş. Şimdi buradan itibaren şöyle başlarsak 45, 90, 45 üçgenimiz var. O zaman buradaki 45 ise şurasının da ne olduğunu biliyoruz? B olduğunu biliyoruz. Buradaki AHC üçgenine baktığınız zaman da C açısının 30 derece olduğunu görüyoruz. Çünkü buradaki açının tamamı 60 derece. O zaman burası 30 derece. 30'un gördüğü B ise 90'ın gördüğünün biz 2B olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda arkadaşlar şunu söylemiş olacağız. Burada tepe açısı 30 derece. Buradaki açı 30 derece. Burası 75 derece. O zaman buradaki açının tamamı da 75 derecedir. Burada neyi görmüş oluyorum? 2B değerinin A artı B artı C, yani bu ikisinin birbirine eşit olmasından dolayı 2B değerimiz A artı B artı C'ye eşittir. Buradan B'yi diğer tarafa atarsak B değerimiz A artı C'ye eşit oldu. Şimdi getirdiniz yerine yazdınız. B yerine A artı C yazdınız. Altta da A artı C var. Bunların oranı da 1'e eşit olmak zorunda arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı çıkar. ABC üçgeni şeklinde kağıt parçası BD boyunca katlandığında A köşesi A üst noktasına geliyor. AC uzunluğu 12 birim. Yani şuradaki uzunluğun tamamı 12 birim. Buna göre A üssü C, yani x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diye sormuş. Arkadaşlar bir katlama söz konusuysa şunu bilmemiz lazım. Katlamadan önceki şekli bir çizerseniz en azından daha net görebilirsiniz buradaki parçayı. Şunu devam ettirdim. Bunu buraya getirdim. Bu şekilde bir şeklin olduğunu biliyoruz. Yani şimdi ben buraya A demiş olsam buraya 12 eksi A diyeceğim. O zaman buradaki değerimiz de 12 eksi A olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü katlama var. Katlama olduğu için buradaki A noktası A üssü noktasına gelmiş. Şuna göre katlama yapılmış. O zaman buradakiler de açı ortay olacak arkadaşlar. Şimdi buradan itibaren bakarsanız burada bir üçgen eşitsizliği yazmış olsak iki kenarın toplamı yani 12 eksi A ile A'nın toplamı x'ten daha büyük olmak zorunda. Bu durumda eksi A artı A'yı götürecek. X değerimiz 12'den daha küçük. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diye soruyor. Burada 11 değeri en büyük tam sayı değeri olur sevgili arkadaşlar. Şekil 1'de maviye boyalı üçgen ile gri boyalı çokgenin birleşmesiyle ABCDF düzgün dokuzgeni elde ediliyor. Şekil 2'de ABC üçgensel kısmı C köşesi etrafında pozitif yönde bir miktar döndürülerek AC köşegeni ile CF köşegeni çakıştırılıyor. Buna göre alfa açısı kaç derecedir diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi öncelikle dokuzgende dış açılar toplamı 360, 360'ı 9'a bölerseniz bir dış açının 40 derece, iç açının da 140 derece olduğunu söyleyebiliriz. Yani buradaki açı 140 derece, bunun dışındaki şu açı 40 derecelik bir açıdır arkadaşlar. Şimdi tabi burada biraz şekil küçük kaldı. Onun için ben bunu biraz daha büyüterek çizmek istiyorum. Şurayı biraz daha net görelim diye arkadaşlar. Çünkü orayı göremezsek sıkıntı yaşıyoruz. Onun için şöyle diyorum. C'den F'ye çizdim. Şuradaki parça A üssü olarak buraya gelsin. Alfa kadar geliyor. Şurada aynı şeklin bir tanesi var. Şöyle bir parçamız çizildi. Şu parçamız da buradan çizilmiş olsun. Ben nereyi çizmiş oldum? Şuradaki A noktası, C noktası, D, E, F şeklinde gidiyor. Şurası da A üssü noktası. Şuradaki açı alfa açısı arkadaşlar. Şimdi burada bilinen değerlerini yazalım. Şimdi burada dikkat ederseniz buradaki parça geldi. Yani bir iç açısı 140 derece ise buralar 20 20 olmak zorunda. 140 iç açısı 140 derece ise 20 20 geldi. Şimdi buradaki açı da aynı şekilde döndürülüp buraya geldiği için 20 20 oldu. Şunlar birbirine eşit. Şu kenarlar birbirine eşit. Buradan bu şekilde getirdik. Ve şunu görmek lazım arkadaşlar. Buradaki parçayı şuraya çizdiğinizde şu açımız 140 derece ise buradaki açımız birbirini 180'e tamamlayan açı olduğundan dolayı 40 derece olmak zorunda. Çünkü bu doğrular birbirine paraleldir. O zaman bu aradaki açımız da 40 derecelik bir açı oldu. Şimdi buradan sonra neyi görmem lazım? Şurada aradaki açımız 60 derece ve kenardaki parçalar birbirine eşit olduğuna göre ben şurayı çizersem burada eşkenar üçgenin olduğunu görürüm. 60, 60, 60 olarak gelmiş olacak. Şu da onlara eşit oldu. Şimdi şu aradaki açı, toplam açı tamamı 140 derece ise 60'ı bu taraftaysa o zaman 80 derecelik bir açı kaldı.
İkizkenar üçgen oluştuğu, bakın bunlar birbirine eşit. Tepe açısı 80 derece ise taban açılarına toplam 100 derece, yani 50 derece buraya, 50 derece buraya kalacak. O zaman buradaki açımız da 30 derece oldu. Şimdi son hamleye bakıyorum arkadaşlar. Bir iç açının 140 derece olduğunu biliyorum. 110 derecesi burada olduğuna göre şuradaki alfaya 30 derecelik bir açı kalır ki toplamı 140 derece olsun. Cevabımız da burada D şıkkı çıkacaktır. Bir ABCD karesi 36 birim kareye bölünmüştür. Ali birinci adımda bu kareyi AB ile EF ve CD ile KL çakışacak şekilde katlıyor. İkinci adımda ise KF ile EL çakışacak şekilde MN boyunca katlıyor. Üçüncü adımda ise ML üzerinde aldığı T noktası ile oluşan TRS üçgenini kesip atıyor. Buna göre katlanan kısımlar tekrar açıldığında ABCD karesinden kesilip atılan alan kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi 36 birim kare ise 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani burada 6 parça, burada da 6 parçalık bir parçamız var arkadaşlar. Yani her biri birim kare demektir. Onu biliyoruz. Şimdi buradan dikkat edin. Şuradaki parça, üçüncü şuradaki parçadan bahsediyorum. Burada TRS üçgenine baktığınızda TRS üçgeni tekrar açıldığında, yani bir önceki adıma dönerseniz şöyle olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Burada şöyle bir şeklin olduğunu görürsünüz. Açıldığı için bir tane de burada oluşmuş olacak. Bunu tekrar bu tarafa üstteki şekle geri dönüş yaparsam şöyle bir parça olduğunu göreceğim. Burada bu şekilde bir parça. Burada da şöyle bir parçanın olduğunu göreceğim. Bu da bu tarafa açıldığı için arkadaşlar şöyle bir parçamız da burada var. Burada bu şekilde bir üçgen parçası oluşturmuş oluyoruz. Aynı şeklin bu tarafında da olduğunu görmemiz gerekiyor. Yani şu şekilde başlarsam buradan şu parça buraya gelecek. Burada aynı şekilde bir parça var. Yukarıda da üçgen şeklinde bir parçamız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane üçgenin olduğunu görüyorum. Bir üçgen, yani en sondaki şu şekle göre bakarsanız TRS şeklini şöyle çiziyorum bakın. Şurası T noktası, bunun buraya olan yüksekliğinin 2 olduğunu biliyorum. Buradaki parçamız da 1 birim. O zaman bu üçgenin alanı 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 birim kadar gelmiş oluyor. O zaman burada kaç tane üçgen vardı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane üçgen vardı. Bir tanesinin alanı 1 ise 1 çarpı 6'dan toplam alanın 6 olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız burada B şıkkı çıkacaktır. Uzun kenarı kısa kenarının iki katı olan özdeş 5 tane dikdörtgenden oluşan şekil 1'de DNM noktaları doğrusal olup alan KL 4 birim karedir.
Şimdi burada ne istemiş bizden? X uzunluğu nedir diye soruyor. Arkadaşlar kısa kenarı ile uzun kenarı birbirinin iki katı. Yani şuralara 2A, 2A diyebilirim. Aynı şekilde buraya 2A, buraya da 2A derim. Buradaki parçamız da 2A olur. Şimdi şu şekle bakarsanız burası 2A, burası A olması demek şu aradaki açının 30 derece olmasıyla mümkündür. O zaman buradaki 90 derece, şu aradaki 60 derece, bu aradaki açı da 30 derecedir arkadaşlar. Şimdi biz 30 derecenin karşısına dik indirmiş olsak, şuradan dik indirmiş olsak 90'ın karşısı 4A olduğu için buranın 2A olduğunu söyleyebiliriz. Yüksekliğimiz 2A, tabanımız 4A bölü 2 eşittir 4 olarak bulunacak. Demek ki arkadaşlar buradan 4 tane A kare eşittir 4 ise A değerimiz burada 1 olarak gelir. A'yı 1 bulduktan sonra getirip yerlerine yerleştirelim. Şimdi buradaki uzunluğumuz 2 birim. Buralar 2 birim, burası 1 birim. Aynı şekilde 2, 2, 2 buralarda bu şekilde geldi. DN uzunluğu için herhangi bir şey söylemiş mi? Sanırım söylememiş arkadaşlar. Ama DN uzunluğunun biz kaç birim olduğunu ilk şekilden bulabiliyoruz. Şurası DN uzunluğu, burası 1 birimdi. Şu açı 60 dereceydi, aradaki açı 60 derece. 30'un karşısı 1 ise buradaki değer 1 ise burası kök 3 olarak bulundu. Demek ki DN değerimiz kök 3 arkadaşlar. Şuradan devam ettirirsem, burayı devam ettirdiğimde şu açı 90 derece, burası 1 birim. Şuradaki uzunlukta toplamda 5 birim arkadaşlar. Şurası da kök 3. O zaman 5'in karesi artı kök 3'ün karesi eşittir x'in karesine. 25 artı 3'ten 28 geldi x kareye. X eşittir burada 2 kök 7 olarak bulunur. Cevabımız da C şıkkı olur sevgili gençler. Eğimli yamaç üzerinde A, B ve C noktaları doğrusal olmak üzere şekillerde görüldüğü gibi B noktasında kurulu olan vincin kolu gövdesine dik biçimdedir. Vinç operatörü C noktasında 2 metre uzunluğunda vincin gövdesine paralel duran cismi alabilmek için kolun ucundaki halatı kola dik şekilde 60 metre aşağıya salıyor. C'deki cismi alıp cismi tamamen yukarı kaldırdıktan sonra kolu 180 derece döndürüyor ve kolun ucundaki halatı 4 metre aşağıya salarak cismi A noktasına şekil 2'deki gibi bırakıyor. Buna göre vincin gövde uzunluğu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Sevgili arkadaşlar şimdi şöyle düşünün. Birinci şekilde ikinci şekli aynı anda düşünmemiz gerekecek. Ancak o zaman bunu görebiliriz. 180 derece, yani birinci şekil böyleydi. Bakın buradan aşağıya ne kadar gelmişti? İşte 60 metre gelmişti. 2 metrede şuradaki vincin kol uzunluğu vardı. Toplam 62 metre. Buradan bunu 180 derece çevirdiğinizde bu ikisi aynı kol değil midir? Aynı koldur. O zaman burada şunu görmemiz lazım. Burası buraya dik konumdaysa ya da işte çok da önemli değil aslında. Şunların üçünün birbirine paralel olduğunu söyleriz. Burada bir yamuk vardır ya da işte birbirine paralel olan şekiller vardır. O zaman buradaki uzunluk 6, burası 62. Bizden vincin gövde uzunluğunu istemiş. X uzunluğu 62 artı 6 bölü 2 şeklinde olacak. 62 artı 6 68, 68 bölü 2'den 34 birim olarak bulunacaktır arkadaşlar. Cevabımız burada D şıkkı olur. Kare dik prizma biçimindeki özdeş iki kutu şekil 1'deki gibi birleştirildiğinde EF 5 birim, KL 11 birim olmaktadır. Buna göre bu prizmalar şekil 2'deki gibi birleştirilecek olursa A ve B noktaları arası uzaklık kaç birim olur diye soruyor. Arkadaşlar kare prizma olduğu için bir kenarına biz x desek şunların hepsi x, x, x olacak. Aynı şekilde şurası da bakın. Şuradan dolayı buradaki parça da x olacak. Bu durumda kare prizmanın bir kenarı, yani uzun kenarı 5 artı x oldu. Bu parçanın bu noktadan buraya kadar olan parça 5 artı 2x olduğuna göre 5 artı 2x değerimiz 11 ise burada x değerimiz 3 olarak bulunmuş olacak. Yani kare prizmanın kısa kenarını biz 3 birim olarak bulduk. Yani burası 3 birim, burası 3 birim. Aynı şekilde 5 artı 3'ten şuranın da 8 birim olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz bu şekil üzerinde, ikinci şekil üzerinde B'den buraya kadar gelen parça 8 birim. Buradan buraya kadar gelen parça 6 birim. O zaman bu parçanın 10 birim olması gerekir arkadaşlar. Şurası 90 derece, şu uzunluk 6 birim, şurası 10 birim, şu arkadaki parçayı da 8 birim olarak biliyoruz. Bu durumda neyi görmemiz lazım bizim? Şunu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bizden istenen yer B'den A'ya kadarki parça. Burada şu parçayı biliyoruz. Toplam uzunluk, yani A'dan tamamı, yani şuraya kadar olan parça 5 birim olarak kalması gerekiyor. Burası 5 birimdir. Neden 5 birimdir? Çünkü şurası 3 birim olduğu için buradaki parça da 3 birimdir. O zaman burası 5 birim. Bu da buraya dik durumda. Bu durumda arkadaşlar burada bir dik üçgen oluştu. 10, 5, 5 kök 5 diyebilirsiniz. Ya da 10'un karesi artı 5'in karesinin karekökü bize buradaki uzunluğu verecektir. Cevabımız da burada 5 kök 5 olarak bulunur. Ayrıtları 2, 5 ve 16 birim olan dikdörtgenler prizması biçim şeklindeki bir kutunun A köşesinde bulunan iki hareketli en kısa yolları kullanarak L ve T noktalarına gidiyor. Bu hareketlilerin kullandıkları yollar mavi ve kırmızı renkle gösterilmiştir. Buna göre hareketlilerin aldıkları yolların farkı kaç birimdir diye soruyor. Arkadaşlar bu tip sorularda mutlaka şunu düşünün. Bir şekli çizmekte fayda var. Yani şöyle düşünürsek ben bu şekli açık haline şöyle çizdim. Buradan bu şekilde çizmiş oldum. A noktasından başlayacak. Yani şurasını çizeyim şöyle. Burası B'nin olduğu yer. Burası C'nin olduğu yer olsun. Sonra D'nin olduğu yer ve tekrar aynı noktaya gelsin arkadaşlar. Yani şurası A noktası, burası B noktası, C, D ve tekrar A'ya geldi. Yani kapandı. Şeklimize bakarsak yani B'nin üstünde ne var? F var. B'nin üstünde F var. F'den sonra K var. K'dan sonra L var. Sonra E var. Zaten burada da yine E noktası varmış arkadaşlar. Mavi olan çizgimiz nereye kadar geliyor? Ona bakalım. Mavi olan çizgimiz arkadaşlar şu şekilde bakın şu kısma bakarsanız tamamına baktığınızda LD üzerindeki T noktasına geliyor. A noktasından şuraya geldi. Diğeri de L noktasına geliyor. Yani kırmızıyla çizdiğimiz yerde arkadaşlar kırmızı çizgimizde buraya gelmiş oldu. Bizden istenen yer bunlar arasındaki mesafeyi soruyor arkadaşlar. Şimdi noktalarına gidiyor diyor. Kullandıkları yollar mavi ve kırmızı ile gösterilmiştir. LT uzunluğu 11 birim. LT uzunluğu dediğimiz yer arkadaşlar şurası T noktası, burası 11 birim. Toplam uzunluk 16 birimdi. O zaman buraya kaldı 5 birim. Şimdi şeklimize bakarsak AB arası 5 birim, burası 2 birim, burası 5 birim, şurası 2 birim olacak mecburen. Bu şekilde devam ettik. Yani DC arasını 5 birim, DA arasını 2 birim olarak bilmemiz gerekiyor. Şimdi buradan baktığınızda bir dik üçgenimiz var. Şurası 12 birim, 5, 12, 13 özel üçgenin olduğunu görüyoruz. Buradaki büyük şekli de bakarsanız arkadaşlar büyük şeklimiz yani şuradaki üçgenimize baktığınızda bu uzunluk 16 idi. 12, 16, 20 üçgeni çıktı. Bir uzunluk 20, diğeri 13 olduğuna göre aradaki farkın biz 7 olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız burada C şıkkı çıkar.